Selamlar arkadaşlar. Sıradaki rotamız Mikonos Adası. Mikonos, Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki Kiklad adalarına bağlı bir adadır. Yüz ölçümü seksen altı kilometre olan adanın en yüksek noktası üç yüz kırk bir metredir. Yunanistan'ın en popüler turistik destinasyonlarından biri olan Mikonos, beyaz badanalı evleri, Arnavut kaldırımlı sokakları ve mavi kubbeli kiliseleriyle ünlüdür. Ayrıca muhteşem plajları, hareketli gece hayatı ve lüks alışveriş imkanları ile de dikkat çekmektedir. Mikonos'ta görülmeye değer yerler arasında şunlar gösterilebilir. Mykonos Town. Adanın başkenti olan Mykonos Town, dar sokakları, renkli evleri ve hareketli gece hayatı ile oldukça renkli bir yerdir. Paradise Beach. Mikonos'un en popüler plajlarından biri olan Paradise Beach, uzun kumsalı, turkuaz rengi denizi ve canlı atmosferi ile turistlerin gözdesi durumunda. Super Paradise Beach. Paradise Beach'in hemen yanında yer alan Super Paradise Beach son yıllarda oldukça popülerliğini arttırmakta. Delos Adası. Eski Yunan'ın önemli dini merkezlerinden biri olan Delos Adası, Mikonos'a sadece üç buçuk kilometre uzaklıkta. Mikonos'a Yunanistan'ın birçok kentinden ve adasından feribot ile ulaşım mümkündür. Ayrıca Atina'dan Mikonos'a direkt uçak seferleri de bulunmaktadır.